Evet, tıbbın çoğu zaman yetmediği yerde şifalı bitkiler. Hani nenelerimizin, e, atalarımızın yapıp böyle çeşitli bitkilerle yapıp günlük hayatta kullandığı ve e, şifa bulduğu bitkilerin satıldığı, doğal ürünlerin olduğu bir mekana geldik. Burada bu işin profesörü olan değerli bir abim var. Hemen abime dönüyorum, kendisini bir tanıyalım. Abicim merhaba.
Merhaba. Hayırlı günler.
Nasılsın?
Sağ olun. Size sormalı. Teşekkür ederim.
Sizi bir tanısın takipçilerimiz.
Tabii anlatayım.
Adınız?
Ben e, Mehmet Taşkavak, İzmir'den geldim ben buraya. yedi sene oldu geleli. E, burada butik bir işletmemiz var. E, aile şirketimiz.
Evet.
E, butik demek az üretilen, fabrikasyon otomasyon olmadan az az üretilen üç yüz yirmiye yakın ürün üretiyoruz.
Evet.
Bunun tabii aşağı yukarı dört tanesi dünyada olmayan, yirmi tane, dört tanesi dünyada olmayan, e, aşağı yukarı yirmi tanesi Türkiye'de olmayan butik işletmemiz.
Dört tanesi dünyada olmayan. Hmm. Evet.
E, yüz, yüz elli, iki yüz tane günde yapılabilecek ürünleri, yani her ürünü üç yüz otuz ürünün bir günde çıkması kabil değil. Arada eksilenleri yüz, yüz elli, iki yüz tane gibi yapabiliyoruz. Butik yani az oluyor.
Hemen belirteyim, bu arada arkada laboratuvar var Mehmet abimin.
Ot- Otomasyon değil yani.
He, orada, orada küçük küçük bir şey e, üretimle, evet.
Otomatik. Manuel. Manuel, evet.
E, bunu.
Daha böyle etik, daha böyle e, yüksek kaliteli oluyor.
Peki rahatsızlığı olan, işte diyelim ki ben rahatsızlıkları saymayacağım, siz daha iyisiniz bu konuda.
Valla bel fıtığı tabii.
E, evet.
Bel fıtığı, boyun fıtığı, kireçleme, eklem romatizma, varis, migren, siyatik, dolaşım bozukluğu ile ilgili des, des, bel fıtığı, boyun fıtığı, kireçleme, eklem romatizma, varis, migren, siyatik, hemoroid, e, ayaklarda üşüme, yanma, uğuşma, karıncalama, tırnak mantarı gibi konularda ciddi anlamda destek olmaya çalışıyoruz.
Abi yavaş yavaş, bir daha baştan alalım. Yavaş. Yavaş. Süper.
Güzel sonuçlar alıyoruz.
Süper.
Modern tıp olmadan olmaz. Bu batı tıbbı, doğu tıbbı kardeştir. Modern tıp olmadan asla olmaz.
Hı hı.
Her şey modern tıp. Ama küçümsenecek bir ortam değil. Bu beş bin yıllık geçmişi olan bir e, tebabettir. Doğal bitkilerle yanıt vermesi insanlara.
Hı hı.
E, bunların içinde çok ciddi ürünler. Mesela incir çekirdeği yağı. İncir çekirdeği yağı zaten geçen söyledim bilmiyorum. İncir
Bura, bur, burası bölgemiz bizim. Bu bölgede incir yetiştiği için.
O yüzden yeryüzündeki yüzde yetmişi zaten bu ilde yetişiyor.
Tabii.
Dolayısıyla bu incir çekirdeğine ulaşmamız bizim çok daha kolay oluyor.
Hı hı.
Kolajen, e, omega üç, altı, dokuz değerleri taşıyan, e, akne leke, kırışıklık, gözaltı morlukları, güneş lekeleri, doğum lekelerinde çok etkili bir yağ. Hem içilebiliyor,
Tabii içilir yani, bir şey yok.
ağza sıkılıyor, hem cilde kullanılıyor.
Yan etkisi yok. Süper baba.
Böyle kaz ayağı, gözaltı morluklar dediğimiz sorunlarda aşırı etkili bir e, doğal bir E vitamini, yüksek E vitamini içeren doğal bir üründür.
Evet.
Gerçekten çok iddialı ürünler üretiyoruz.
Zaten Peygamberimiz inciri, zeytini, narı, elmayı, ne bileyim birçok bitkiyi peygamber şey cennet meyvesi olarak yani çok değerli olduğunu belirtmiştir.
Aynen.
Hele incir mesela e, kansızlık, anomi, e, halsizlik, güç vermesi, şu birçok alanda incir çok çok besleyici bir e, şeye sahip.
Doğru, aynen. Aynen.
Şimdi bu dediniz ya Türkiye'de e, dünyada sadece dört bir şey söylediniz konuşmamızın hemen başında.
Hemen söyleyeyim. Tabii tabii tabii. Hemen onlardan böyle bir iki tanesini söylemeye çalışayım.
Nedir onlar? Evet.
Birincisi sığla yağı.
Sığla yağı. Evet.
Günlük sakızı macunu. Yağı daha doğrusu.
Evet. Evet. O mide ağrıları, mide ağrıları.
Daha doğrusu macun olarak bal, bal sırayla söyleyeyim şimdi.
Hı hı.
Hepsini birden karıştırmayalım.
Tamam.
Bal, günlük sakızı ve sığla yağı. Zaten sığla yağının da çıktığı yeryüzünde yüzde yetmişi bizim ülkemizde. Ülkemiz bu konuda cennet.
Evet.
Bizim ülkemizde Muğla'da Fethiye Köyceğiz Marmaris'te yetişen günlük ağacının bedeninden elde edilen sakızla ve günlük ağacının bedeninden elde edilen yağla elde edilir ve balla üçü e, birleştirerek özel bir e, işlemle birleştirerek elde edilir.
Yetişir. Evet. Evet.
Ülser, gastrit, reflü, helikobakter, bağırsaklarda kurt denge şeridi iltihap, makatta çıkışta çatlak, buna yanıt verebilecek düzeyde yüzde yüz etkili ama e, emsali olmayan bir ürün.
Birebir. Yüz. Evet. Evet.
Mesela
İki yıl, iki yıl ben e, Antep'te, pardon özür dilerim. İki yıl e, Küş, e, Kuşadası'ndan e, geçip şeye geldik.
estağfurullah.
E, Köyceğiz'e. E, Köyceğiz'de bu sıla ağaçlarının arasında çok günlük yürüyüşlerimi yapıyordum. Her gün yürüyordum. E, zor yetişen bir bitki.
Çok geç büyüyor ama çok değerli bir bitki.
Evet, geçmiyor. Çok değerli bir bitki. Evet.
Bundan üç yüz yıl önce e, cüzzam hastalığında en etkili, modern tıp daha adım atarken, daha doğrusu İbn Sina'nın e, artık böyle e, olduğu zamanlarda o cüzzam hastalarının yaralarını kurtlanmadan kapatacak tek etkili ilaç diyemeyelim.
Evet.
Tebabet olduğu biliniyor. Tarihte zaten bu var.
İlginç.
Amerika'da mağaralara, hani eski filmlerde seyrederdik böyle çocukluğumuzda, o cüzzamlı hastaları şeye sok, şehire sokmazlardı böyle bölük pürçük insanları böyle mağaralarda yaşatırlardı.
Evet.
Bulaşmasın hastalık diye, salgın bulaşmasın diye.
Evet.
Ee, onun akabinde bir de şöyle etkili bir ürünümüz daha var. Sarımsak, limon, maydanoz kürü.
Evet.
Bunun en büyük özelliği dolaşım bozukluğu, damar tıkanıklığı, kireçleme, romatizma ağrılar, e, ayaklarda üşüme, yanma, uyuşma, ayda beş kilo kilo verdirme özelliğine sahip.
Hı hı.
Biz bunu yalnız distilasyon yöntemiyle elde ediyoruz. Yani damıtarak elde ediyoruz.
Damıtarak.
Kekik suyu gibi tıp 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 damıtarak elde ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Bunun en özel tarafı Hiçbir koku yapmadan siz hissedersiniz sarımsak kokusunu çok az. Çünkü içinde e, bunun karanfil de var. Sizin karşınızdaki sizin sarımsak kokusunu duymaz. Bunu piyasada yapan bayağı arkadaşlarımız var.
Evet.
Ama damıtarak yapan yok.
Yoktur. Siz teksiniz.
O sebeple bizimki biraz üstün özellikli e, diyebiliyoruz. Çünkü ben dönüşlerde bunu buluyorum zaten. Bu da atom sirkesi. Atom sirkesinin özelliği bu salataya konan sirke değil. Bunun içinde on üç çeşit sirkenin elli çeşit ürünün tekrar ikinci fermentasyon olmasıyla damar açıcı özelliğe sahip. Türk kahvesi fincanı ile sarımsak, limon, maydanoz küründen bir kahve fincanı.
Evet.
Atom sirkesinden bir kapak kendi kapağıyla günde iki sefer aç karnına sabah akşam tüketilirse, hani böyle benzinli arabanın deposuna bir yarım kilo tiner korsunuz da motorun böyle çalışma üslubu değişir ya.
Tamam. Evet.
Bir ay sonra o şekle getirir. Ha, bypass demeyelim ama e, anjiyo olacak kişiyi e, unutturur o durumunu.
Anjiyo aşamasını bile düzene, düzen, evet, evet.
Bypass diyemeyiz. Çünkü bypass yüzde yüzlük artık kapanmıştı e, damarlarla alakalı.
Tabii, tabii, tabii. Evet. Müthiş bir şey.
Akabinde altın oran, geçen bunu anlatmaya çalıştım. Altın oran bu, bu da emsalsiz ürün.
Oraya bir araya gireyim. Bir canlı bağlantı yapmıştık e, Sayın Mehmet e, abimle.
Taşkavak.
E, bu canlı bağlantı tabii Facebook sayfamda, Instagram'da yayınlamıştım. Şimdi bunu YouTube'da paylaşacağız. E, ondan dolayı e, bir daha anlatmasını özellikle rica ediyorum.
Aynen. <clears throat> Bu emsalsiz bir ürün. Altın oran. Yani altın oran demek yani böyle esasında altın oran Cenab-ı Allah'ın böyle yerleşik düzenidir. Yani yaptığı insanda böyle hep her şey böyle yerli yerine düzenli. Her insanın altın oranı gerçi farklıdır da burada çok dengeli birleşimlerin bir araya geldiği ifadesi anlama geliyor. Bunun içinde zencefil, zerdeçal, karanfil, tarçın, karabiber.
Hı hı.
Karabiber koymamızın bir nebze sebebi zerdeçal, karabiber olmadan vücutta çözülmesi kabil değil.
Çöz, çözümü olmuyor.
İncir çekirdeği yağı ve altın tozu, yenilebilir altın tozu ile
Evet. Bakınız, altın tozu.
aynen yenilebilir altın tozu ile birleşerek e, meydana gelen çok etkili, çok düzgün balla birleştiriliyor ama.
Evet.
Bunun içinde hiçbir kimyasal yok.
Evet.
Bunu bir tatlı kaşığı, gerçi hiçbir ürünümüzün içinde hiçbir kimyasal koruyucu yok zaten.
Evet.
Bu tüyün e, özelliğinin anlamı o zaten. Bir tatlı kaşığı boş su bardağına bunu koyup üzerine kaynar sütü döküp karıştırdığınız zaman böyle kanarya sarısı gibi bir altın içecek çıkıyor ortaya.
Renk, renk alıyor, öyle bir renk.
Aynen altın içecek. Onu günde bir sefer içen kişi böyle böyle mutlu ve huzurlu bir şekilde hoş böyle rahatlama, e, göğsü yumuşatma, balgam söktürme, çocuklara da çok rahat şekilde verilebilecek özelliğe sahip etkili bir ürün. Hiçbir yan tesiri olmadan akşamları içecek olduğunuz çok etkili doğal bir ürün.
Bu arada ben girmek istiyorum. Öğretmenler, avukatlar, şarkıcılar, çok evet, spikerler bundan kullanmalı.
Çok konuşan kişiler, sesini yoran kişiler, aynen. Aynen.
Çünkü <laughs> yaptığımız böyle boğazda bir gıcık vesaire olan olayı kökünden, dibinden çözüyor. Ee, Bu ürünü e, benim söylediğim meslek gruplarında görev alanlar muhakkak tercih etsinler. Çünkü gerçekten boğazı e, cilalıyor diyeyim tabiri caizse.
Aynen öyle. Gerçek antiseptik, antibakteriyel, bir de gazı şişkinliği alıyor.
Evet.
Böyle rehavet veriyor. Böyle direnç veriyor. Yani e, grip olma şansı zaten olmuyor.
Evet.
Korona demeyelim. Korona zaten bitti de e, maskeler de kalktı.
Evet.
E, gripin bir türüdür zaten neticede. Grip, o da grip.
Hı hı.
Ama tabii farklı bir gripti.
Anladım.
Mesela bu da nane pekmezi.
Evet, nane pekmezi Türkiye'de ilk.
Aynen o Türkiye'de ilk olanlardan gene enteresan bir özelliği var.
İlk. Evet.
Eskiden bizim annelerimizin zamanında bayramlarda böyle, böyle biraz daha ekabir ailelere gelen misafirlere e, likör verilirdi. Nane likörü.
Nane likörü ikram.
Yanında çikolatayla.
Evet.
E şimdi e, tabii o imkanlar belki olmayabilir ama bunu da böyle bir tatlı kaşığı boş bardağa koyup üstüne kaynar suyu, çay bardağının üstüne çay, suyu koyduğunuz zaman nane çayı buram buram böyle bunu içtiğiniz zaman burun deliklerinizden böyle, böyle dumanlar çıkacak şekle geliyor.
Evet.
Size vereceğim zaten bunu bir kullanın e, gittiğinizde.
Evet. Evet.
Bu da çok etkili, ekstra farklı bir ürünümüz. Demin ki konuştuğumuzun bağlantısını getireyim. Yedi zeytin bir incir. Demin konuştuğumuz, onu bağlayayım o zaman. Bağlayalım o zaman.
Evet.
E, demin açmıştık konuyu. Bu yedi zeytin bir incir.
Hı hı.
Özel böyle muhafazalı çok böyle e, butik bir şişede, iki yüz elli gram şişede. Zeytin, soğuk sıkım birinci sınıf zeytinyağı, incir çekirdeği yağı, üzerlik tohum yağı.
Oo.
Bunun içinde üç tane görünüyor olmasına rağmen bunun içinde altı tane yağ var. Tabii o formül çözülmesin diye diğer yağlar konmaz. Etkili, ciddi yağlar.
Evet.
Bir tanesi de çörek otu, bir tanesi aspir, bir tanesi bamya tohumu yağı. Madem açtık konuyu bilinsin.
Peki.
Bunu da bir tatlı kaşığı, yemek kaşığı daha doğru olur. Tatlı kaşığı zayıf geliyor. Bir yemek kaşığı sabahleyin aç karnına, bir yemek kaşığı gece yatarken içildiği zaman ayda üç ile dört kilo sağlıklı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde bağırsakları çalıştırarak, yani bunu çocuklara demeyelim, on altı on yedi yaşındaki gençlerimize de zayıflaması için doğal olarak, doğal olarak sinameki içermeyen, kimyasal içermeyen yüzde yüz etkili doğal bir ürün olarak bunu da bu arada anlatmış olalım.
Anladım. Anladım. Süper. Süper. Evet.
Çok etkili ürünlerimiz var ama işte anlatmakla bitmez.
Şimdi şöyle yapalım Mehmet abi, bu konuda artık belli bir noktaya gelmiş bir insansınız.
Sağ olun.
Şöyle yukarıdan alalım. Astım, bronşit, efendim.
Astım, bronşit, koa demeyelim. Bunlar biraz daha böyle etkili olur.
He, he.
Romatizmalarla, sedef, egzama, saç kıran, e, cilt bakım ürünleri.
Biraz da onlara değinebilir miyiz?
Cilt bakım ürünlerinde çok etkili mesela ürünlerimiz var. Mesela şöyle gene ifade edeyim.
Evet.
Sığla yağı,
Evet.
sığla yağı Demek ki macunun yağından elde ediliyor.
Tamam.
Shea butter, incir çekirdeği, sığla yağı. Bu shea.
Şi, pardon, şia.
Shea Afrika'da üç tane küçücük e, ikişer buçuk milyonluk ülkede yetişen ağaçlardan elde edilen, manuel şartlarla elde edilen o e, simsiyah insanların, yani böyle kapkara insanların, bize Afrikalıların manuel şartlarda elde ettikleri, e, böyle döverek elde ettikleri yağdır.
Evet.
O incir çekirdeği yağı ve sığla yağı bizim Muğla'nın.
Hı hı.
Üçü birleşiyor bunun.
Evet.
Gül suyuyla ilk önce tonik olarak cildimizi siliyoruz. Yani şu şekilde bunu Almanya'ya yolladım.
Tamam.
Gül suyu dendiği zaman gül suyunun özelliği şudur. Bakın gül suyunu böyle içiyorum.
Bir, biraz alayım elime.
İçebiliyorsanız, içebiliyorsanız gülden elde ediliyordur.
Evet.
İçemiyorsanız esanstır. Zaten gül suyu hafif böyle ekşimsi olur.
Evet. Tabii.
Böyle buram buram gül kokmaz çünkü esans.
Tatlı bir fermente var o içinde.
Ve hafif böyle bir tatlı bir ama etkili temizleme toniğidir.
Evet.
Önce bunu tonikle temizliyoruz tonik olarak.
Evet.
Sonra bentonit kil maskesi, yani bentonit demek bu e, lavların e, yanardağlardan e, akışından sonra, soğuduktan sonra elde edilen, o akan taşlardan elde edilen gül suyu, lavanta suyu, incir çekirdeği, nar çekirdeği, üzüm çekirdeği yoğrulur bu.
Hı hı.
Bununla göz altları hariç böyle maske yapıyoruz. En az şöyle bir yirmi dakika yatıyor. Sonra yüzümüzü tekrar yıkıyoruz.
Hı hı.
Bu sefer sığla yağı. Bu akşamki program.
Beslenme.
Sabahleyin de incir çekirdeği yağını sürdüğümüz zaman beş on yaş böyle aşağı yukarı bir ay sonra böyle omzuna böyle dürtüp de e, botoksunuzu nerede yaptırtıyorsunuz dedirtecek şekle geliyor. Yani kozmetik.
Halbuki doğal, doğal bir şey, botoks yok yani. Yani doğal.
Botoks, bu doğal botoks. <laughs> Doğal botoks. Yani burada işlem tamamen doğal.
Güzel, çok güzel. Evet. Güzel.
Çok ürün var. Yani hangi...
Şimdi şöyle yapalım. Ee, bir telefonunu paylaşalım bunu.
Olur, olur.
Ee, ki bu kargonuz da var. Ee, kişiler, evet, kişiler buradan istesin, sizinle diyalog kursunlar.
Yolluyoruz tabii. Türkiye'de her yer. Olur, olur, olur.
Ee, başlayalım, bir anlatalım şeyimizi, telefonumuzu.
Olur, olur.
Buyurun.
Kuşadası, Aydın Kuşadası Güzelçamlı'da e, ikamet etmekteyiz.
Evet.
Aile şirketimiz, butik işletmemiz.
Telefon
Telefon numaramız sıfır beş yüz otuz üç
sıfır beş yüz otuz üç dört yüz on sekiz elli yedi yetmiş dört.
dört yüz on sekiz elli yedi yetmiş dört den e, ulaşabilirler. Direkt ben kendim zaten muhatap oluyorum.
Telefon, evet.
Evet. E, ne istiyorlarsa adreslerine o gün.
Peki başka ürünlerimiz var mı?
O kadar çok ki hangisini anlatayım mesela. Şimdi sırayla bir tane daha böyle şuradan değişik bir ürün anlatayım.
Evet.
Ee, İnsülin direnci ve diyabetle ilgili ama tabii bu e, tip bir, tip iki yani insülin kullanılırken değil anlamında geliyor.
Evet. Tabii. Bir açalım o tip bir, tip iki. Tip bir doğuştan e, Şeker hastası olanlar.
E, valla e, Aynen, aynen.
Tip iki de sonradan pankreasın çalışmaması, tabii çeşitli sebep.
Aynen. Peş, çeşitli sebepler. Stresten, beslenme şartları ve aynen beslenme şartları.
Tabii onun otuz dört çeşidi var şekerin. Zayıflatan var, şişmanlatan var.
Aynen anlatılacak gibi değil.
Evet. Evet.
Bu tabi burada lahana, tarçın, meyan kökü, delice, zeytin yaprağı, limon melisa. Bunun içinde aşağı yukarı dokuz tane daha var. Formül çözülmesinde bu söylenmiyor, kalıyor. Bunu yarım Türk kahvesi fincanı düzenli olarak içen bir kişi pankreası böyle teraziye sokacak düzeyde çok hoş bir, burada yazılı olmayan bir tanesini söyleyeyim.
Aha. Evet.
Mahlep. Mahlep, e, çok insan mahlebin nerede yetiştiğini bilmez.
Evet.
Mahlep yabani kirazın çekirdeğidir.
Ha.
Ben bile üç yıl oldu öğrenelim. Yabani kiraz çekirdeğinin içidir.
Ne? İçi.
Mahlep.
Mahlep.
Çok etkili. Hatta onun şarabını da yaparlar.
Evet, şeyde Tokat'ta, Tokat'ta yapılıyor.
E, Tokat tarafında aynen. Çok enteresan özelliği var.
Evet. Evet.
Mis gibi buram buram mahlep kokar. Bu gerçekten ciddi anlamda pankreası düzene sokuyor.
Evet.
Yani sayısız insanda yanıtlarını aldık. Bu da çok etkili bir ürün.
Evet, şeker hastalarına buradan duyururuz.
Gibi. Yani böyle farklı çok ürünler var da nerelerden başlayacağım? Mesela şunu anlatmaya çalışayım.
Peki, buyurun.
Ee, bir tane böyle e, Koca Yusuf'un resmini koyduk. Bir tane macun var elimde kavanoz içerisinde.
Evet.
Koca Yusuf'un resmini koyduk. Koca Yusuf'un resmi.
Koca Yusuf kimdir?
Koca Yusuf bizim Türk güreşçilerinden yüz otuz sekiz kilo sırtı yerine yere getirilemeyen, aynen yüz otuz sekiz kilo dev bir adam.
Adam.
Ee, maalesef daha sırtını yere getirmeden e, hayatını öyle tamamlamış bir e, güreşçilerden e, biri, güreşçilerimizden birisi.
Evet. Güreşçi. Evet.
Bu gücü temsil ettiği için buraya koyduk. Tabi burada afrodizyak kelimesini kullanırken böyle e, köşelerini kırarak konuşmaya çalışıyorum. Bu afrodizyak değil sadece. Bunun içinde arı sütü, bal polen, propolis, perga, kına kına, keçi boynuzu pekmezi, andız özü var. Ama bunun içinde bir ürün var.
Hı hı.
Bu yüzde yüz analize açık, kimyasal olmayan ama erkek ama bayan, unisex, herkesin kullanabileceği enerji verici. üç veya beş gün sonra, bir hafta sonra afrodizyak özelliği yavaş yavaş rayına oturan, kimyasal olmadığı için o içindeki madde zaten yüz bin lira kilosu. Bir tek onu söyleyemiyoruz. Mesela bazı macunlar var, içinde sindirafil var. Yendikten yarım saat sonra böyle görevini e, cevap veriyor. Bu üç beş gün sonra hissettir ama bu arada halsizlik, yorgunluk, direnç, bitkinlik, anemi, demir eksikliği, bunu yemeye başladıktan iki gün sonra öyle hani yarışa girecek atlar olur, böyle ayaklarını böyle yere sürerler.
Evet. Evet. Evet.
O şekle gelir. Natural Met kürümüzün böyle enteresan bir özelliği performans, yüzde yüz performans diye geçiyor.
Adı nedir bu ürünümüzün?
Natural e, doğal performans, yüzde yüz performans diye geçiyor.
Koca Yusuf derseniz Mehmet abi hatırlar.
Ben Koca Yusuf'u ben öyle yazıyorum, ifade ediyorum.
Evet. Evet.
Koca Yusuf'u yazmadım üstüne.
Güzel. Güzel bir benzetme olmuş.
Ha, güzel bir gücü anlatıyor burada tabii.
Evet. Evet.
Bu da enteresan bir özelliği var. Bunu da anlatmış olalım.
Evet.
O zaman iki tane de masaj yağını izah edeyim ben burada madem anlatıyoruz.
Masaj kremi.
Evet.
Bizim iki tane masaj kremimiz var. Bu masaj kremlerinin içerisinde e, vazelin kullanılır genelde.
Bu vazelin kimya şeydir, petrokimya bir üründür.
Vazelinin petrol petrol türevi olduğunu yüzde yetmişi ülkemizde değil, dünyada birçok insan bilmiyor.
Tabii petrol bilmezler değil mi?
Petrolden elde edildiğini. Petrol türevinin içine herhangi bir e, bitkisel yağı koyunca insanın vücuduna sürerken nasıl doğal olabilir?
Petrokimya. Tabii. Olmaz.
Petrolle birlikte yerleştiriyorsunuz vücudunuza.
Yani
Kaz yağı, kuyruk yağı, iç yağının içine kaz yağı Kars'tan getiriyoruz.
bir dakika. Kaz yağı, ku- kuyruk yağı.
Kuyruk yağı iç yağının içine donuk olmasının özelliği o.
Evet.
Bu donu, don, don özelliğinin e, açılımı o.
Hı hı.
Kekik, karabaş, ardıç, biberiye, kafurun, e, salisilik asit, çay ağacı, okaliptüs gibi yağları da ilave edip bunu meydana getiriyoruz. Bir tanesi bunun böyle üstünde ateş var.
Süper. Tamamen doğal bunlar.
Bir tanesinin buz var. Bir tanesinde nane ağırlıklı, bir tanesinde kapsimum, acı biber ağırlıklı.
Evet. Evet.
Birini kullandığınız zaman ısıtıyor, birini kullandığınız zaman serinletiyor. Keyfiyetle alakalı. Nasıl istiyorsa onu veriyoruz ama aynen.
Buz olursa buz, e, ate alev güzel.
Temel özellik ama e, şeyde e, ürünlerin içindeki aynı. Sadece o iki yağda burada ayrışım oluyor. Nasıl istiyorsa ama genelde ikisini alıyorlar.
Evet.
Bu da etkili bel fıtığı, boyun fıtığı, kireçleme, eklem ağrılarında çok kas ağrılarını etkili, yumuşatan, etkili, çok etkili bir ürünümüz.
Süper. Süper. Fiyatlara değinmiyoruz. Fiyatları telefondan öğrensinler.
Bence de tabii. Bence tabii.
Arasınlar, sorsunlar merak edenler.
Aynen.
Ee, yani söyleyecek söz bulamıyorum. O kadar çok, o kadar güzel ürünler var ki buraya gelen e, sıkıntılarını anlattığı zaman e, koltuğunun altına bir şeyleri alıp gidip onu kullandığında kısmen ya da tamamen e, şifa bulacağı e, çok güzel.
Yolluyor. Aynen. Tabii canım, gayet tabii. Şifa Allah'tan tabii de ama burada biz sadece doğru ürünleri vererek bir şeylerin modern tıp olmadan olmaz. Ee, bize gelenlerin zaten üçte biri sağlıkçı. Kendilerinden de alıyorlar. Yani kabul ediliyor bu.
Yani hemşiresi, doktoru, sağlıkçıları da buraya geliyor.
Yani geliyor, geliyor, geliyor. Ee, belirli yüksek, üst düzey insanlarımız zaten geliyor. Yani insanlar sağlığına artık değer verir hale geldi. Bu korona insanların artık paranın araç olduğunu, amaç olmadığını izah etti, öğretti.
Tabii. Evet.
Maalesef.
Kaç yıllık bir maziniz var bu işler?
seksen, seksen dokuzdan beri.
Maşallah.
İranlı bir hocamın sayesinde e, hasbelkader bulaştım ama bizim e, Bulgaristan Eskizare, Sarızogara, Kırcaali, benim ağababam orada Koca Yusuf gibi Halil İbrahim Pehlivan'mış.
Evet.
Eskizare, Sarızogara'da.
Evet.
O zaten bu işlerden bulaşmış. Orada bir bulaşıklık varken ben herhalde böyle hasbelkader böyle yatay geçişte <laughs> yürümeye çalıştım.
Ama çok güzel. Yani tanınan, bu bölgede tanınan bir kişiliksiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ürünleriniz, e, alanlar memnun, hiç şikayet yok. Oldukça.
Şimdiye kadar ben duymadım.
Evet, ben de duymadım.
Sağ olun.
Çünkü biz sizi gıyabi araştırdık buraya gelmeden önce.
<laughs>
E, nasıl diye sorduk. Yani e, alınan ürünlerden çok memnun kaldıklarını, netice alabildiklerini ve birçok yerde çok Büyük rakamlara, e, X kanallarda, ben onları söylemek istemiyorum, çok büyük rakamlara satıldığını, burada e, sadece şifa maksatlı, kar amaçlı değil de böyle insanlara hizmet maksadıyla küçük rakamlarla satıldığını belirttiler.
Aynen. Evet, aynen.
Bu da benim hoşuma gitti. Onun için buradayız.
Türkiye'de farklı bir şey var mesela bizim yaptığımız işte. Biz ürettiklerimizi satıyoruz.
Evet.
Alıp satmıyoruz. Ben de alıp satılan ürün yok. Biz ürettiğimiz ürünlerle şifa vermeye çalışıyoruz insanlara.
Evet.
Yani marka bize ait natürel doğal ürünlerde, Mirabella Kozmetik'te. Her ikisinde zaten kendi ürünümüz, kendi markamız. Kendi ürettiğimizi satıyoruz biz, alıp satmıyoruz. O ayrı bir özelliğimiz var yani bu konuda da.
Hı. Anladım.
Güzel şeyler yaptık.
Ee, e, takipçilerimize son olarak söylediğiniz bir şey var mı?
Çok şükür. Valla her zaman e, telefonlarını bekleriz. Ne arzu ediyorlarsa dertlerini dinleyip yardımcı olmaya çalışırız. Asbelkader doğru bir şekilde adreslerine o gün yetiştiremesem bile ertesi gün adreslerini çıkarıyoruz.
Çok harika. Ee, değerli takipçilerim, e, bugün sadece hep yemek, hep gezmek, e, hep değişik e, atmosferler, turistik tarihi yerler, efendim, e, onların yerine bir de böyle güzel bir mekanı, böyle güzel bir olguyu sizler için tespit edip kalktık buraya kadar geldik. Değerli e, profesörümüz Sayın Mehmet Bey'i, e, bu konuda sağlık konusunda belli bir noktaya gelmiş olan bu değerli e, abimi yerinde sağ olsun bize zaman ayırdılar.
Estağfurullah.
E, ki e, Mehmet abiye zor yani ulaşmak. E, yoğun çünkü oldukça yoğun. E, arkada laboratuvarda çalışmaları var. Onu bile bırakıp geldi sağ olsun. Şimdi şu kadar söyleyeyim. E, bu tip sıkıntıları olan e, takipçilerim vermiş olduğumuz numaradan Mehmet abiye ulaşsınlar. Bu e, tedavi içerikli, sağlık içerikli ürünlere e, ulaşsınlar.
Destek.
Tabii destek, destek yani e, doğal direnç tabii.
Evet, destek, evet. İlaç değil doğal direnç diyelim artık. Doğal, ilaç değil doğal direnç var.
Çünkü dediğim gibi nenelerimizin, atalarımızın zamanında yaptığı, kullandığı, bizlere bile, biz çocuktuk, bizlere bile kullandırdığı bu ürünleri e, buradan tedarik etmeniz mümkün.
Bizim şişenin üstünde şöyle göstereyim gene sözünüzü kesmeden.
E, evet, estağfurullah, buyurun.
Bizim e, ekrana yansıttım. İlaç değil doğal direnç.
Evet.
Bizim her ürünümüzün üzerinde böyle yazar. Bunlar ilaç değil, doğal direnç ama sonuç veren direnç.
Anladım. Evet. Evet.
Güzel şeyler yaptık. İnşallah
Çok güzel. Evet.
devamı gelecek. Güzel şeyler yurt dışına vermeye başladık. Hollanda, Almanya'ya e, bağlantılarımızı yaptık. E, hem ülkemize döviz e, girdisi yapıyoruz hem de e, biz bu arada tabii bir kazanç elde etmeye çalışıyoruz.
Anladım. Başarılar diliyorum.
Amin. Sağ olun.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik değerli takipçilerim. Bu videoyu normal çarşamba ve cumartesi yayınladığımız videolardan ayrı, spesiyel özel olarak yayınlayacağım. Ee, Bizi sonuna kadar sabırla izlediniz. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kanalımıza lütfen abone olun. E, beğeni yapın. E, yorumları özellikle bekliyorum. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız.
Teşekkür ederim.